Ay çok kötü stres bastı vallahi, böyle bayılacağım yani. Ay Uçkom ben sanırım çıkamayacağım sahneye falan fistan böyle yani çok yoruldum, korkuyorum.
Biraz daha bağırırsan enseleneceğiz. Ne var söyleyemeyecek? Ee, ben şarkıyı söyleyeceğim, sen de şarkının sözlerine uygun olarak ağzını oynatacaksın.
Ya hadi İşkom ya söyleyemezsem, ya şarkının sözlerini unutursam, rezil olursam?
Tatlım, güzelcim, tepemin tasını attırma benim. Ben şarkıyı söyleyeceğim, sen sadece dudaklarını oynatacaksın. Yayıncı kuruluştan bandı alıp dudak uzmanı getirip dudaklarımı okutacaklar.
Vallahi yani var ya bir rezil olursam, ay yemin ediyorum bütün sosyeteye rezil oluruz. Ay ne, ne neyse tamam tamam ben yapacağım, yapacağım ben.
Hadi şimdi tıpış.
Ha?
Hadi hadi hadi.
Ay kızım hadi görüşürüz. Merhaba. Merhaba. Merhaba sevgili sisterslarım, brotherlarım, değerli hocişkolarım e, ve değerli jüri üyelerim. Hoş geldiniz. E, biraz önce böyle sizin kulaklarınızda bir tane varoş arkadaşım biliyorum ki tırmaladı. Onun için böyle siz pamuk falan tıkadınız ya. Şimdi onları atabilirsiniz. Çünkü çok güzel eğleneceğiz. Eğlencenin dibine vuracağız. Biz hazırız. E, siz de hazırsanız. Hadi başlayalım.
Uzun uzun yıllar önceydi, ne ölüm vardı ne ayrılık. Ana baba kuzusuyken daha dün, şimdi kolu kırık, kanadı kırık. Uzun uzun yıllar önceydi, ne ölüm vardı ne ayrılık. Ana baba kuzusuyken daha dün, şimdi kolu kırık, kanadı kırık. O yol ki yara bere içinde komadan bırakmıyor hiçbirimizi. Şansına ne düşerse bir yanı uçurum, bir yanı cennet bahçesi. Tanrım iyi insanlar çıkarsın karşımıza. Yoksa piyangodan ne çıkarsa bahtımıza.
Hani ya hani ya o kız nerede? Hani ya hani ya kanı yerde? O şimdi kimseye güvenmiyor, bıraktı onuruna direnmiyor. Hani ya hani ya o kız nerede? Hani ya hani ya kanı yerde? O şimdi kimseye güvenmiyor, bıraktı onuruna direnmiyor.
Damlaya bak ya. Vallahi ne cevherler varmış bizim kızda. Ama yanındaki biraz geri zekalı mı ne?
Benim de çocuk var ya.
Acı, ben rahatım. İkinciliğe oynar. Star sensin Zeki. Şaka lan şaka Zeki.
Deli dolu haylaz, şen şakrak, tasasız neşeli günlerdi. Çocuk aklı işte yuvadan uçunca o saltanat da sona
Orço, gelsene oğlum şöyle.
Geldim kanki ya niye?
erdi.
Otur lan.
Deli dolu haylaz, şen şakrak, tasasız neşeli
Ya dur biraz gideyim oynayayım kutlarımı dökeyim ya haydır ya. Gel.
Allah'ım ya.
günlerdi. Çocuk aklı işte yuvadan uçunca o saltanat
Ya Güney, ben Damla'nın sesinin bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum.
Vallahi ben de bilmiyordum.
da sona erdi.
Ama işte bir işler var gibi geliyor bana.
O yol ki yara bere içinde komadan bırakmıyor
Ya millet, bu ses size de tanıdık gelmiyor mu?
Yo, bilmem.
hiçbirimizi.
Ya ne demek bilmem. Ya kesin bir şeyler çeviriyor bunlar yine ya.
Şansına ne düşerse bir yanı uçurum, bir yanı cennet
Salça karabiber hallederiz.
Dalacak bir şey varsa bak bana.
bahçesi.
Yok oğlum alınacak bir şey.
Tanrı bir sanla çıkarsın karşımıza.
Sen dur şimdi anlayacağız. Yine gidiyor. Otur lan. Sahnenin arkasına gidelim.
Yoksa piyangodan ne çıkarsa bahtımıza. Hani ya hani ya o kız nerede? Hani ya hani ya kanı yerde?
Bu Esma Sultan değil mi?
O şimdi kimseye
Evet o. Ya ne yapıyor orada?
Ne yapacak?
güvenmiyor, bıraktı
Playback yapıyor.
Bu resmen hile.
onuruna direnmiyor.
Hile tabii. Aklı sıra Mert'in birinciliğini elinden alacak.
Hani ya hani ya o kız nerede?
Ya tamam gidelim keselim şunun elektriğini. Bu salak da sap gibi kalsın sahnede.
Hani ya hani ya kanı yerde?
Durun benim aklıma daha güzel fikir geldi.
O şimdi kimseye güvenmiyor, bıraktı onuruna direnmiyor. Hani ya hani ya o kız nerede? Hani ya hani ya kanı yerde? O şimdi kimseye güvenmiyor, bıraktı onuruna direnmiyor.
Esma Hanım, bu ne terbiyesizlik? Ne yapıyorsunuz orada? Bu ne rezalet canım?
Çok gerildim. Felaket gelirdim.
Sana bir koyacağım bütün gerginliğini alacağım abi.
Tamam. Hadi. Hadi hadi.
Gerçi orada Songül teyzeyle Filiz Hoca var ama işte.
Evet, geldik yarışmanın birincisini açıklamaya. Arkadaşlar öncelikle medeni cesaret gösterip yarışmaya katılan ve dürüstçe yarışan arkadaşlarımız için bir alkış istiyorum. Yarışmanın birincisini açıklamadan evvel bir alkış da Esma Hanım için istiyorum. Çünkü çok güzel şarkı söyledi.
Sağ ol. İltifat ederken bile laf sokuyor.
Esma benim keşfim.
Ve artık şunu biliyoruz ki müdiriler arası bir yarışma yapılsa birinciliğimiz cepte.
Sen dön de kendi totişinle dalga geç.
Ve liseler arası şarkı yarışmasında okulumuzu temsil edecek arkadaşımız...
Ya bunlar yine bir şey çevirecek diye korkuyorum.
Kankacığım çok heyecan yaptım.
Mert Karatütün. Tebrik ederim Mert Bey.
Bu ne ya şimdi? Ee, bizi okul olarak bu herif mi temsil edecek?
Resmen düğün şarkıcısı bu.
Ya acaba ben şarkı seçimini yanlış mı yaptım? Hamburg yöresinden yerine Amsterdam yöresinden mi seçseydim?
O kafa yapabilirdi evet.
Rezalet! Rezalet, satılmış bu jüri. Hile var, şike var, teşvik primi var.
Öncelikle bu ödülü bize layık gören e, jüri hocalarımıza ve Songül ablaya çok teşekkür ederim. E, ama Esma Hoca gitmiş galiba. E, keşke gitmeseydi de onunla düet falan yapsaydık. E, bu arada ona da bir alkış lazım bence. Çok güzel söyledi çünkü şarkıyı.
Hey pardon. Yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana Verebilir misiniz? Gözlerinizden yansıyan ışık sizin değil, o yıldızların. Aşkınız bile tasarruflu, cılız bir ışık. Hep ben, ben, ben dedin, soyup tükendi kurbağa prenslerin. En iyisini yine sen, sen, sen yedin. Doymadı kara, kara, kara deliklerin. Hey pardon, yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana verebilir misiniz? Gözlerinizden yansıyan ışık sizin değil, o yıldızların. Aşkınız bile tasarruflu, cılız bir ışık. Hep ben, ben, ben dedin, soyup tükendi kurbağa prenslerin. En iyisini yine sen, sen, sen yedin. Doymadı kara, kara, kara deliklerin.